Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Yeni bir seriyle karşınızdayız. Bu seride artık sınava kadar sınavda çıkması muhtemel sorular üzerinde duracağız. Peki bu soruları nereden seçtim? Siz bu sorularda ÖSYM'nin çıkmış sınav sorularını göreceksiniz. Aynı zamanda EBA'nın yayınlamış olduğu örnek testleri ve deneme sorularını göreceksiniz ve benim hazırlamış olduğum soruları göreceksiniz. Niçin bu sorular üzerine özellikle bunları yapmak istiyorum? Çünkü bir defa sınav formatında sorular geldiği zaman ÖSYM ya kendi havuzunu kullanır. Havuzundaki soruları seçerek, biraz makyajlayarak, biraz sorulara takla attırarak bu soruları tekrar tekrar sorabiliyor. Mesela kamu personeli seçme sınavında gelen bir soru bir sonraki sene AYT'den sorulabilir. Yine askeri sınavda gelen bir soru TYT'de gelebilir. Bu yüzden ÖSYM'nin çıkmış sınav sorularını esas alacağız. Aynı zamanda yıl içerisinde EBA testlerini, kazanım testlerini ve kazanım denemelerini de burada önemsemek zorundayız. Çünkü bunların da sene sonundaki sınavlarda sorulduğunu önceki yıllarda gördük. Aynı zamanda benim özgün sorularım da var. Onları da bunların içerisinde göreceğiz. Peki soru formatlarımız nasıl olacak? 10 tane TYT, 10 tane AYT çözeceğiz. TYT sorularımız mavi etikette olacak. İlk 10 sorumuz mavi renkte TYT soruları olacak. Daha sonra diğer 10 sorumuz ise AYT formatında olacak. Tabii bunlar deneme formatlarında ve karma sorular olacak. Ünite ünite değil, karma soru olarak gitmeye çalışacağız. Çünkü zaten ünite testlerinin hepsini ben kanala yükledim. Yani kanalımızda tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, yine önümüzdeki süreçte eklenecek edebiyat soruları videolarıyla siz ünite ünite bunları bulabilirsiniz. Bu yüzden karma sorular tarzında olacak, deneme formatlarında soru niteliği olacak ve aynı zamanda yine tekrarlayayım, bunların hepsi sınav potansiyelinde ve sınav düzeyinde olacak. Son bir parantez açayım buraya ve burayı kapatalım ve artık sorularımıza başlayalım. Son söyleyeceğim de şu, bunların hepsi ya ÖSYM sorusu ya kazanım sorusu ya da benim sorularım olduğu için soru ağırlıkları tamamen kazanım düzeyindedir. Yani burada çok kolay bir soru da görebilirsiniz. Çok çok zor bir soru da görebilirsiniz. Ne kolay soruyu görüp rehavete kapılacağız, ya bunlar kolay soru deyip kesip attıracağız. Ya da ne de böyle zor bir soru gördüğümüzde aman böyle de sınavda çıkmaz demeyeceğiz. Unutmayın, tamamen biz neye endeksli olacağız? Ya bu sorular burada varsa, İbrahim Hoca bu soruları çözüyorsa bu sorular sınavda gelebilir. Ben bu soruları rahat bir şekilde bakayım, göreyim, çözeyim ve ona göre de kendimi geliştireyim. Mantığımız tamamen böyle olsun. Tamam, unutmayın burayı. Aynı zamanda siz bu soruların PDF'lerine de açıklama kısmında bulunan linkten ulaşabilirsiniz diyelim. İlk videomuz olduğu için seri halinde videolar olacak. İlk video olduğu için şöyle uzun bir açıklama yaptım ama sonraki mesela tarih videolarında bu açıklama bir daha olmayacaktır. Hadi bakalım sorularımıza başlayalım.
İlk sorumuza burada bir başlangıç yapalım. Soruda bize şunu soruyor. Aşağıdakilerden hangisi tarihi olayları incelerken dikkat edilmesi gereken özellikler arasında gösterilemez? Tek tek hemen bir değerlendirelim. Neden sonuç ilişkisi göz önünde bulundurulmalıdır. Evet, bir tarihi olayı ele aldığın zaman mutlaka nedenine sonucuna bakman gerekiyor. Yazılı ve yazısız kaynaklara başvurulmalı çünkü elde ettiğimiz verilerin doğruluğunu kanıtlamamız gerekiyor. Günümüz değer yargılarına göre değerlendirmeli. Bu tarihsel bir hata olur. Bunun adı nedir? Anakronizm diyeceğiz biz buna. Yani bugünün gözüyle geçmişe bakma. İşte Fatih Sultan Mehmet'in işte patates cipsi aynı zamanda işte bir Whopper menü yediğini düşünmeniz. Yani günümüz düşünce dünyasıyla tarihi değerlendirmeniz bir hataya sebebiyet verir. Bunu yapmayacağız. Olaylar nesnel bir şekilde ele alınmalı. Yine genellemeler yapılmamalı. A, B, D ve E seçenekleri uygun ancak C seçeneği yanlış. İlk sorumuzu çözdük. İkinci sorumuza bakalım hemen. Anadolu'nun tarihi devirlere girmesini sağlayan Karum adı verilen pazarlar kurarak ticari faaliyetlerini yürüten Mezopotamya uygarlığı Asurlardır diyecek. Şimdi bu durum gelişmelerinden hangilerine ortam hazırlamıştır diyor. Şimdi bir defa Anadolu'da eğer bu adamlar Karumlara yazılı tabletler getirirse Anadolu'nun yazıyla tanışmasını sağlayacaklardır. Bir defa Asurlar bu bölgeye getirmiş oldukları etkiyle beraber de bakın Anadolu'nun tarihi devirlere girmesini sağlayacaklardır. Şimdi biz tarihi devirleri tarih öncesi devirlerden nasıl ayırıyorduk? Yazının kullanılmasıyla. Doğal olarak burada Anadolu'nun tarihi devirlerine girmesini sağlıyorsa Anadolu'da yazının kullanılmasını gösterebiliriz. Ortam hazırlaması. Aynı zamanda bakın yazı, göç, savaş, ticaret bunların hepsi etkileşimi sağlayan unsurlardır. Etkileşimin artmasını da sağlayacaktır. Mezopotamya'nın kültürel yönden gerilemesi diyecek. Niçin gerilesin? Adamlar buraya yazı getirdi diye. Bu söylenemez. Şimdi ortam hazırlamıştır dediği için 1 ve 2 sorumuzun doğru cevabı oldu. Hemen 3. sorumuza gelelim. Asya hükümdarı Meta'nın faaliyetleri ekonomik, askeri ve siyasi olarak sınıflandırıldığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur diyecek. Dikkatle bir bakalım. Şimdi orduda onluk sistemi kullanması, ordu askeri bir unsurdur. Bu yüzden bir askeriye gelecek. Şunlar gitti. İpek yolunun önemli bir kısmının denetim altına alınması. İpek yolu aynı zamanda bizim için nedir? İktisadi bir uğraş, yani ekonomik bir unsurdur. Bu yüzden ikinci de ekonomi oldu. İki olmayan ekonomiler gitsin. Üçüncü de Türk boylarının tek bayrak altında toplanması, bu da siyasi bir unsur olacaktır. Üç de geldi. Bak hiçbir yerine dokunmadım. A seçeneği oldu. Ekonomi 2, askeri 1, siyasi 3. Sorumuzun doğru. 1876 Kanuni Esasi'ye göre. Bakın bir takım kararlar var burada. Diyor ki bu hükümler dikkate alındığında aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Hükümlere bakalım. Hükümet padişaha karşı sorumludur. Meclisi açma ve kapatma yetkisi padişaha aittir. Meclisin kabul ettiği yasalar padişah tarafından reddedilebilir. Şimdi padişahın hala meclis üzerinde oldukça baskın olduğunu ben görebiliyorum. Şöyle bir baktığımda.
Dikkat alında hangisi söylenebilir? Monarşinin üstünlüğü devam etmektedir. Bak, hükümet meclise karşı değil, padişaha karşı sorumluysa, meclisi açma veya kapatma yetkisi padişahın elindeyse, meclisin kabul ettiği yasalarda padişah tarafından reddediliyorsa doğal olarak meclisin üstünde hala padişah monarşik bir kuvvet olarak kendini gösterecektir. A seçeneğini burada söylersin 5. soru için. Hemen bir sonraki sorumuza gelelim. TYT soruları devam ediyor. Tekrar hatırlatıyorum. Mavi renkte olanlar TYT olacak. Kırmızı renkte olanlar AYT soruları olacak. Şimdi Hattuşaş yakınlarında yapılan bir kazıda Hititlerle Mısırlar arasında imzalanan Kadeş Barış Antlaşması ile ilgili bir tablet bulunmuştur. Tabletteki antlaşma metnine Hitit Kralı 3. Hattuşili'nin mührün yanında Hitit tavanannası Pudayapan'ın da mührü basılmıştır. Şimdi bu durum Hititlerle ilgili yargılarından hangilerini doğrular? Bak, Hitit Kralı'nın mührü var, yanında da kraliçenin de mührü var. Şimdi ben neyi yorumlayacağım burada? Kraliçenin devlet işlerinde söz sahibi oldu. Evet, onun da mührü varsa söz sahibidir. Devlet yöneticilerinin hepsi arasında akrabalık bağı bulundu. Nereden bileceğim hepsi arasında var yok? Yukarıdan çıkabilir mi? Hayır. Anlaşmaları devlet arası mütekabiliyete esas alarak imzaladıkları. Devlet arası mütekabiliyet ne de? Devlet arası eşitlik demek. Yukarıda herhangi bir eşitlik unsuru olmuş olmamış böyle bir vurgu var mı? Yok. Bu yüzden bu da çıkarılamıyor. Yalnız bir A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Unutmayalım. Hemen bir sonraki sorumuza gelelim. Şimdi Danişmentname destanında geçen Peygamberimizin hicretinden 360 sene sonra Battal Gazi'nin torunlarından Melik Ahmet Danişment, halifeden izin alarak birçok beyle birlikte Anadolu'da fetihlere başlar. Uzun zamandan beri harap olan Sivas'ı mamur hale getirerek buraya yerleşir. Yani Sivas'ı tamamen imar edecektir diyor. İfadelerinden yola çıkarak yargılarından hangilerine ulaşabilir? Bakalım hemen değerlendirelim. Diyor ki Danişmentler Anadolu'yu Orta Çağ'da fethetmeye başlamıştır. Peygamberimizin hicretinden 360 sene sonra, yani 622'den 360 ekliyorsun. Doğal olarak biz Orta Çağ'ın ne zaman kapandığını biliyoruz. 1453'te. Sen buraya işte 600'e 300 ekliyorsun. Yani 950 ile 1000 yıllar arasında olacak. Doğal olarak ne oldu? Orta Çağ'ın bir gelişmesi olacak. Birinci ifadeyi ben burada aldım. Halifeye bağlılık söz konusu diyor. Bak ne diyor? Halifeden izin alarak. O zaman sen bağlılığı da gördün burada. Fethettikleri yerleri bayındır hale getirmişler. Bak imar faaliyeti mamur hale getirme ifadesinden görebiliyorsun. Bu yüzden 1, 2 ve 3 sorunun doğru cevabı oldu. Hemen bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Bu dönemde meydana gelen aşağıdaki gelişmelerden hangisi parçadaki bilgiyi kanıtlar nitelikte değildir diyecek. Bakalım. Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak zamanını oluşturan Kanuni Devri aynı zamanda Osmanlı devlet düzeninde bozulmalarında başladığı dönem olmuştur.
Bu dönemde mevcut kanunlara riayet edilmemesi daha sonra devlet düzenini bozacak suistimallere yol açmıştır diyecek. Şimdi bu dönemde meydana gelen aşağı gelişmelerden hangisi parçadaki bilgiyi kanıtlar nitelikte değildir? Şimdi yani bozulmaya sebep olan faktörler arasında bir kanıtlar unsur görmeyeceğiz. Şimdi Yeniçeri Ocağı'nın kadim kanunu dışında alım yapması bozulma sebepleri arasında. Tımarların rüşvete alınıp satılmaya başlanması bozulma sebepleri arasında. İstanbul Antlaşması'nda Avusturya Arşidükü'nün Osmanlı sadrazamına denk sayılması. Şimdi bu bir defa kanun döneminin önemli unsurlarından biridir. Çünkü Avrupa'da Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na karşı tamamen siyasi ve diplomatik üstünlük kazandıracaktır. Ancak bunun iç politikada veya ülke içerisindeki bozulmalarla herhangi bir ilgisi yoktur. Bu yüzden gitti. Sadarete ve serdarlığa usulsüz atamaların yapılması ve saray kadınları yönetiminde üzerinde etkili olması bunlar söylenebilir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Hemen bir sonraki sorumuza gelelim. İtilaf devletlerinin bu eylemlerine karşılık aşağıdakilerden hangisi yaşanmıştır diyecek. Hemen bir bakalım neymiş. İtilaf devletleri 13 Kasım 1918'den bu yana yerleştikleri İstanbul'u 16 Mart 1920'de resmen işgal ettiler. Resmi daireler ele geçirildi. Telgraf merkezine el konuldu. Mebusan Meclisi basıldı. İleri gelen milletvekilleri tutuklanıp hapse atıldı. Bir bölümü de Malta Adası'na sürgüne gönderildi. 18 Mart'ta son toplantısını yapmış olan Mebusan Meclisi de fiilen kapanmış oldu. Şimdi Mebusan Meclisi özellikle Misak-ı Milli kararlarını oy birliğiyle kabul edince İtilaf Devletleri meclisi kapatacak ve İstanbul'u resmen işgal edecektir. Buradaki meclisteki mebusların bazıları İngilizler tarafından tutuklanacak, Malta'ya gönderilecek. Diğerleri ise Anadolu'ya Mustafa Kemal'in yanına gelecek ve orada Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacaktır. Bir sonraki soruya da devam edelim. Atatürk döneminde ülke nüfusunu artırmak amacıyla alınan tedbirler arasında hangisi gösterilemez diyecek. Şimdi önceki dönemlerde işte Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı döneminde ülke nüfusu oldukça azalacaktır. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde de ülke nüfusunu kalkındıracak bir takım hamleler var. Dış göçlerin artırılmasına yönelik teşvik ve destekleyici kampanyalar geliştirme. Şimdi sen zaten kendi nüfusunu artırmaya çalışıyorsun. Niçin dış göçleri teşvik edesin ki? Bu olmaz. Fazla çocuk sahibi olan aileler yol vergisinden muaf tutulacak. Ülkenin birçok yerine doğum kurulacak, fakirlere ücretsiz ilaç dağıtılacak. 6 ya da daha fazla çocuklu aileler vergi muafiyetiyle tabi tutulacak. Yine Türkiye'ye yönelik göçleri teşvik amacıyla, bakın Türkiye'ye yönelik olan göçmenlere gümrük muafiyeti getirilecektir. B, C, D, E seçenekleri söylenebilir ancak A söylenemez. Evet, bu da çözdüğümüz son TYT sorusuydu. Şimdi AYT sorularına geçiş yapalım. Osmanlı'nın ilk dönemlerinde esirlerin hem Türk örf adetlerini hem de İslami kaideleri öğrenmeleri için Anadolu'da Türk ailelerinin yanına verilmeye başlanmasına ne denirdi? Bakın, Şimdi bu soruyu gördüğün zaman hemen C seçeneği devşirmeye atlayabilirsin. Ancak burada keskin bir noktamız var. Ne diyor? Osmanlı'nın ilk dönemlerindeki esirlerden bahsediyor. İlk dönemlerde yani işte Osman Bey, Orhan Bey, 1. Murat dönemlerinde henüz devşirme kanunu ve sistemi yoktur. Bu yüzden bu dönemlerde bu uygulamanın adı Türk'e vermedir. İlk kez görebilirsin. Lütfen notların arasında bulunsun. Peki devşirme sistemini biz ne zaman göreceğiz? Şehzade, özellikle Çelebi Mehmet döneminde, Şehzade Mehmet burada Fetret dönemine son verip hükümdar olunca devşirmenin ilk uygulamasını yapacak. 2. Murat döneminde de kanunlaşacaktır. Ancak ilk dönem uygulamalarına biz Türk'e verme diyeceğiz. Hemen bir sonraki soruyla devam edelim. Türkiye Cumhuriyeti'nde kültür birliği yaratmak ve ortak ülke etrafında birleşmek amacıyla ilk ve en önemli adım aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle daha çok yaşanmıştır diyecek. Bakın hem burada ilk ve en önemli adım diyor, hem ortak ülke diyor, hem kültür birliği yaratmak diyor. Hatırlayın, eskiden bizim işte yabancı okullar vardı, medreseler vardı, farklı farklı okul türleri vardı. İşte erkekler, kadınlar ayrı ayrı okullarda okuyordu. Doğal olarak sizin tek bir ortak ülke yaratmanız mümkün değildi. Ama biz Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile beraber eğitim ve öğretimin birleştirilmesi, hem okullar birleştirilecek hem burada karma eğitim modeli getirilecek ve tek bir program üzerinden okullarda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanarak tek bir program üzerinden ilerletilecektir. Bu yüzden ortak ülküyü biz Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile beraber ilk ve en önemli somut adım olarak göreceğiz. Tehlikeli bir sorudur. Hani sen kültür birliği falan gördüğün anda mesela Türk Tarih Kurumu'na götürebilir, Türk Dil Kurumu'na falan götürebilir. Ancak ilk ve en önemli adım olarak ifade ediyor. Ortak ülkü diyor. Bu Tevhid-i Tedrisattır. Dikkat edelim. Hemen bir sonraki soruyla devam edelim. Türkiye'de 3 Mart 1924 tarihinde halifelik kaldırılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi 3 Mart 1924 yılında gerçekleştirilen inkılaplardan biri değildir diyecek. Bunu derslerde de size ifade etmiştim. Dikkat edin dedim. Hani 3 Mart tarihinde bir takım inkılaplar var. Ancak sadece bir tanesi ondan 8 gün sonra gerçekleşecektir. Erkan-ı Harbiye Vekaletinin kaldırılması, Evkaf ve Şeriye Vekaletinin kaldırılması ki Erkan-ı Harbiye kaldırıp Genelkurmay, Evkaf ve Şeriye Vekaleti kaldırılarak da bu da Din İşleri Hizmetleri Müdürlüğü kurulacaktır. Ve Diyaneti göreceğiz daha sonra. Tevhid-i Tedrisat Yasası'nın çıkarılması ve hanedanın yurt dışına çıkarılması, halifeliğin kaldırıldığı gün gerçekleşen diğer inkılaplardır. Ancak medreselerin kapatılması 8 gün sonra 11 Mart'ta gerçekleşecektir. Bu yüzden 3 Mart 1924 inkılaplar arasında değildir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Hemen devam edelim.
Şimdi burada bir tarih şeridi verilmiş ve buradaki bilgilerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyecek. Bakalım. Şimdi yazının icadı Kadeş, Milat, Kavimler Göçü, Malazgirt ve İstanbul'un fethini gördük. Şimdi Kavimler Göçü ile Malazgirt Savaşı arasında 696 yıl vardır diyecek. Şimdi Kavimler Göçü ne zaman? 395 yılında. Malazgirt Savaşı ne zaman? 1071 yılında. Burada her ikisi arasında çıkardığımız zaman bizim için 696 yılı verecektir. Birinci ifademiz doğru. Yani ne yapacaksın? 1071 eksi 375 dersen bu da 696'yı bize verecek. Kadeş Antlaşması 13. yüzyılın birinci çeyreğinde imzalanmıştır diyor. Hemen bakalım. Ne zamanmış? Bakın milattan önce 1280. Şimdi zaten 12 görüyorsun ya. Çift yani sayıyı gördüğün zaman burada çift sayı gördüğün zaman bir ekleme yapacaksın yüzyılı bulmak için. 12 gördüysen 13 yani 1200'de başlıyor. 12 gördün 13 ekle. Veya işte 3200'ü gördün. Ne ekle? Bu bizim için milattan önce kaçıncı yüzyıl olur? 33. yüzyıl olur burada. Şimdi hemen burada bir çözelim. Ne diyor? 1280 değil mi? Milattan önce. 13. yüzyılı ben burada buldum. Birinci çeyrek diyecek. Şimdi milattan öncesi için geriden alıyor. Yani 99-75 arası birinci çeyrektir. Halbuki milattan sonra için 0-25 birinci çeyrek olacaktı. Unutmayalım tam tersi oluyor. Bu yüzden 99-75 arasını kapsadığı için şu 80 olan dilim bizim için birinci çeyrek olarak kabul edilecektir. Eğer burada takılıyorsan mutlaka ders videolarına, tarih bilimi videolarına bak. Orada ben bunları biraz daha geniş anlattım. Birinci çeyreği de orada görebiliriz. 13. yüzyılın birinci çeyreğinde imzalanmış doğru bir ifade. Kavimler Göçü ne diyor? Bakın burada 4. yüzyılın ikinci çeyreğinde diyor. Halbuki Kavimler Göçü'ne baktığım zaman 4. yüzyıl doğru. İkinci çeyreği değil. Bakın çeyreklere bakalım hemen. 0-25 birinci çeyrek, 25-50 ikinci çeyrek milattan sonrası için, 50-75 üçüncü çeyrek. Bak 375 dediği için üçüncü çeyreğe tekabül edecektir. İkinci çeyrek değil. 1 ve 2 sorumuzun doğru cevabı. Hemen devam edelim ve 15. sorumuza geldik. Orta Asya Türk Devletleri ile ilgili yukarıda yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyecek. Bakalım. Şimdi bir defa diyor ki Kırgızlar Uygur Devleti'ne son vermişlerdir diyecek. Evet, Kırgızlar Uygur Devleti'ne son verecektir. Bu bizim için doğru bir bilgi. Oğuzlar ilk madeni parayı basan Türk kavmidir diyecek. Yanlış bir bilgi. Madeni parayı kendi adına özellikle madeni para basan Türk işler olacaktır. Yanlış bir bilgi burada. Avarlar Sasanilerle birlikte İstanbul'u kuşatmışlardır. Evet, İstanbul'u kuşatan da ilk Türk devletidir. Doğru bir bilgidir. Yanlış ifade yalnız 2 için. Evet. Devam edelim.
Abbasiler Bizans'a karşı İslam devletini savunmak ve çıkan isyanların önüne geçebilmek amacıyla Avasım adında sınır şehirleri kurarak bazı Türk topluluklarını bu şehirlere yerleştirmişlerdir. Buna göre Türk topluluklarının şehirlerinden hangilerine yerleştirdikleri söylenemez diyecek. Şimdi bakın bu Türk toplulukları arasında özellikle Bizans sınırlarını düşündüğümüz zaman hani Bizans'ın o dönemki Anadolu egemenliğini düşünelim. Abbasiler nerede? Hani Orta Doğu'dan gelmekte. Bu yüzden Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgelerine Bizans sınırlarına bu Avasım şehirlerini kuracaktır. Maraş, Diyarbakır bunlar arasında gösterilebilir. Ancak Edirne o zamanlarda hem Trakya'da olan bir toprak parçası, Rumeli'de olan bir toprak parçası hem de yani o bölgeye kadar Abbasiler ulaşamayacaktır. Edirne bunlardan biri olamaz. Tamam mı? Dönemin şartlarını, dönemin toprak bütünlüğünü düşünmemiz gerekiyor. Edirne bunlardan biri olamaz. Devam edelim. İlk Türk İslam Devletleri ile ilgili yukarıda verilen eşleşmelerden hangisi yanlıştır diyecek. Hemen bakalım. Şimdi Memlükler demiş ki 1260 Aynu Calut Savaşı ile Moğolları yenilgiye uğratmış. Doğru bir bilgi. Gazneliler Hindistan'a 17 sefer düzenlemiş ve İslamiyet'e yaymışlar. Başta Somnath Seferi olmak üzere Gazneli Mahmut'un seferleri oldukça önemlidir. Bu da doğru. Türkiye Selçukları 1071 Malazgirt Savaşı ile Bizans'ı yenilgiye uğratmışlar. Türkiye değil, Büyük Selçuklular olacaktır. Yanlış bir ifade. Büyük Selçuklular Bağdat Seferi ile Abbasileri Şii baskısından kurtarmış. Tuğrul Bey'den bahsediyor. Tuğrul Bey de Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını almıştır. Bununla beraber Eyyubiler de 1187 Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlılardan almış. Doğru bir bilgi. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Hemen bir sonraki sorumuzda devam edelim. Aşağıdaki Türk İslam Devletleri'nde yer alan bazı divanların görevleri verilmiş burada. Bu görevlerin yerine getirilen divanlar aşağıdaki seçeneklerden hangisiyle sırasıyla verilmiş ve doğru olarak bunları ifade etmemiz lazım. Şimdi ilk divanımıza bakalım burada. Devletin iç ve dış yazışmalarından sorumlu. Bakın divanı inşa olacaktır. İnşa divanıdır bu. Ordunun ihtiyaçlarına cevap veren devletin savunma ve ilgili işlerinin yürütüldüğü divan Arz divanı. Arz var burada. Arz divanı olacaktır. Devletin mali işlerinin yürütüldüğü divan, mali işler istifa divanı olacaktır. İstifa da 3'e geldi. Arazi defterlerinin has ve dirliklerle ilgili kararları düzenleyen divan ise pervane divanı olacaktır. Evet. 1 inşa, 2 arz, 3 istifa, 4 pervane, E seçeneği. Evet, uygun. E seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Bir sonraki sorumuza geldik. Şimdi diyor ki, tarih öğretmeni Emre Bey öğrencilerinden İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından sonuçları hakkında birer örnek vermelerini istemiştir. Bu öğrencilerinden hangisi yanlış cevap vermiştir diyecek. Hemen bakalım.
Şimdi bakın Türk tarihi, İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından sonuçları olarak bakacağız. Ece demiş ki Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul olmuştur. Doğru bir bilgi İstanbul'un fethiyle. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlanmıştır. Evet, Rumeli ile Anadolu toprakları artık bütünleşecektir. İpek yolu Osmanlı Devleti'nin kontrolüne geçecektir. Doğru bir bilgi Tolga'da. Feodalite yıkılmış, merkezi krallıklar güçlenmiştir diyecek İdil verdiği cevapta. Bakın biz Türk tarihi açısından bakıyorduk. İstanbul'un başkenti olması, toprak bütünlüğü, İpek yolunun Osmanlı'ya geçmesi bunlar Türk tarihi açısındandır. Ancak feodalitenin yıkılıp merkezi krallıkların burada güçlenmesi Avrupa tarihi açısından oldukça önemli olacaktır. Türk tarihi değil. Osmanlı Devleti Avrupa'ya geçiş ve ilerleme olanağı sağlamış, Türk tarihi açısından önemi. İdil doğru cevap vermemiş. Ve son sorumuza gelelim hemen. Son sorumuzda şunu sorduk. Orta Çağ'da Batı toplum düzenine feodalite adı verilmiştir. Dışa kapalı, içe dönük bu yapıda ürünler içeride üretilip içeride tüketilmektedir. Feodal yapılarda gücün temeli toprakları ve krallar yönetim güçlerini mecburen bu toprak sahipleriyle paylaşmak durumunda kalmışlardır. Şimdi yalnızca bu bilgiye göre durumlarından hangileri feodal sistemin özellikleri arasında gösterilemez diyecek. Şimdi doğrudan pazara yönelik üretim yapılması. Bak ne dedik? İçeride üretip içeride tüketiliyor. O zaman pazara çıkmayacak. Dinin toplumsal değişmenin önünde önemli bir engel olması diyor. Yukarıda din bir engeldir, toplumsal bir unsurdur, kilise, bunların bir vurgusu var mı? Ben parçada göremedim. Siyasal birliğin parçalanması. Evet. Bak ne diyor? Burada krallar yönetim güçlerini mecburen bu derebeyleriyle paylaşmak zorunda kalıyorlar. Bu da siyasi birliğin parçalanmasına sebebiyet verecektir. Gösterilemez dediği için 3'ü gösterdik. 1 ve 2 gösterilemez. Evet, sınavda çıkması muhtemel tarih sorularında ilk bölümü geride bıraktık. Gelecek bölümlerde tekrar görüşmek üzere, kendinize çok çok dikkat edin. Aynı zamanda kanalımızda coğrafya, edebiyat, din kültürü ve felsefe grubu ile ilgili, yani felsefe dahil olmak üzere mantık, sosyoloji, psikoloji de içinde dahil olacak şekilde soru çözüm videoları eklenecek. Mutlaka kanala abone olmayı ve bunlardan istifade etmeyi de unutmayın. Hadi bakalım, kendinize çok çok dikkat edin. Gelecek bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.